Machines.
Makineler yaratıcılığımıza ve olağanüstü yapılar inşa etmemize olanak tanıyor.
They enable us to be creative and produce spectacular structures.
Makineler tarafından inşa edilmiş olağanüstü yapılara doğada da rastlayabiliriz.
We also find magnificent structures in nature, and each of these living structures was also built by machines.
Ancak bunlar insanın bugüne değin yapabildiklerinin çok ama çok ötesinde ayrıntılı yapılar.
Machines that are far more elaborate than anything built. In fact, this log is currently being decomposed by tiny fungi that are vastly more complex than this drone.
Aslında şu kütük bile şu an dronlardan çok daha karmaşık olan mantarlar tarafından kemirilip duruyor.
I'm Mike Behe.
Ben Mike Behe.
Welcome to the unseen world of organic micro machines.
Organik mikromakinelerin görünmeyen dünyasına hoş geldiniz. Bu dünyada yaşayan her şey hücrelerden oluşur.
Every living thing in the world is made of cells.
Mikroplar tek hücreli organizmalardır.
Microbes are single-celled organisms.
Gelişmiş yaşam formları ise trilyonlarca hücreden oluşurlar.
Advanced life forms have trillions of cells.
Tek bir hücrede dahi birbiriyle bağlantılı moleküler makinelerin karmaşık operasyonları en modern fabrikaları utandıracak noktadadır.
Inside a cell is a bustling operation of interconnected molecular machinery so sophisticated it would put any modern high-tech factory to shame.
Bu karmaşık makine hücreye ihtiyacı olan enerjiyi kazandırmak, genetik talimatları uygulamak ve çoğaltmak ve tüm bunları inanılmaz verimli biçimde yapabilmesini sağlayacak olağanüstü yeteneklere sahiptir.
This intricate machinery is what gives the cell its remarkable abilities to process energy, execute genetic instructions, and replicate, all with unbelievable efficiency.
Ben biyokimyacıyım, moleküler yaşamı inceleyen bir bilim adamıyım.
I'm a biochemist, a scientist who studies the molecules of life. There's never been a more exciting time to be a life scientist.
Bir canlı bilimci için daha heyecan verici bir dönem olamazdı.
This is a golden age of discovery in molecular biology.
Şu an moleküler biyolojik keşiflerin altın çağını yaşıyoruz.
Stunning breakthroughs in our understanding of the most fundamental unit of life, the cell, have been coming faster and faster.
Yaşamın en temel birimini yani hücreyi anlamamızda çarpıcı gelişmeler ve keşifler yaşanıyor. Hücre hakkındaki görüşlerim yıllar önce değişmişti.
My own view of the cell took a turn years ago.
Ulusal Sağlık Enstitüsü laboratuvarında doktora sonrası araştırmalarda yer almaktaydım.
I was in a lab at the National Institutes of Health doing postdoctoral research.
Yaşamın kökeni üzerine yine benim gibi bir doktora sonrası araştırma yapan biriyle tartışıyordum.
I was discussing the origin of life with a fellow postdoc.
O da ben de hücreler üzerine düşünüyor ve karmaşık membranların, proteinlerin, metabolizmanın, genetik kodların nasıl mümkün olduğunu merak ediyorduk.
As she and I thought about the cell, we wondered, how could its complex membrane, proteins, metabolism, genetic code, how could all that have formed by the accumulation of undirected changes?
Kontrolsüz mutasyonların ardı ardına gelmesiyle nasıl oluşabildiklerini. İkimiz de bu soruların karşısında tümüyle afallamıştık.
So we were both sort of stunned by the notion, but then we just laughed it off.
Gülüp geçtik çünkü cevabını bilmesek de birinin bilmesi gerektiğini anlamıştık.
We figured that even if we didn't know the answer, somebody must know. Well, in the 10 years after that, I didn't come across any science publications that adequately answered the nagging question, exactly how did the cell get to be so complex?
Sonraki 10 yıl boyunca içimi kemiren bu soru karşısında ikna edici bir bilimsel çalışma bulamamıştım. Özellikle de hücrenin nasıl bu kadar karmaşık olabildiği ile ilgili. Okuduğum her akademik yayın bu biyolojik mucizenin Darwin'in evrim teorisiyle çözüldüğünü farz edip geçiyordu.
Everything I read presumed that those biological mysteries would eventually be solved by Darwin's theory of evolution.
Kendi haline bir evrimciydim o zamanlar. Bu durum benim için de pek sorun değildi.
Being an evolutionist myself, that was fine with me.
Ancak sonra genetik bilimci Michael Denton'ın Evrim Teorisinin Çıkmazları kitabına rastladım.
Then I came across a book titled Evolution, a Theory in Crisis by geneticist Michael Denton.
Darwin'in teorisindeki temel problemlere değiniyor, hayatın kaynağı ile ilgili zor sorular yöneltiyor ve bilimin bu sorulara cevap veremediğini gösteriyordu.
It addressed profound problems with Darwin's theory. It asked hard questions about the origin of life. And it showed that science Didn't have the answers.
Hem de neredeyse herkesin bu teorinin doğru olduğunu farz etmesine rağmen.
No matter that everyone assumed it did, or assumed that it would eventually, or something. I was flabbergasted by the book.
Kitap beni çok şaşırtmıştı.
I began to look at biology with a fresh set of eyes, and I started asking questions.
Biyolojiye yeni bir gözle bakmamı sağladı ve sorular sormaya başlamıştım. Çok ama çok fazla soru.
Lots of questions.
Bu serinin konusu da zaten bu.
That's what this series is about, asking questions.
Soru sormak. Hayatın biyolojik olarak ne zaman ya da neden değil, nasıl başladığıyla ilgili sorular.
Not about the why or when, but about the how of biological origins.
Daha önce de söylediğim gibi biyolog olmak hiçbir zaman bugünkü kadar heyecan verici ve eğlenceli olmadı.
As I said, there's never been a more exciting and fun time to be a biologist.
Bu yüzden bu serinin sonraki bölümlerini iple çekiyorum.
So I'm really looking forward to jumping into this series, and I hope you'll join me.
Umarım siz de bana katılırsınız.